Ak Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün keyifli bir konu. Warren Buffett mı yoksa Cathie Wood mu sorusuna biliyorsunuz pandemi sonrası ve Fed'in pivotu sonrası oldukça çok tartışılan, yorumlar alınan cevaplar verilmişti. Biz de bu konuyu biraz değerlendirmek istiyoruz. Burada açıkçası benim görüşüm net bir cevap vermek değil. Yani budur veya şudur demek değil. Ama genel olarak bu tartışmanın bir teknoloji yatırımcısı açısından veya bir değer yatırımcısı açısından eğlenceli kısımlarına bir miktar odaklanmak ve aslında işte içinde bulunduğumuz bu kötü zamanlarda biliyorsunuz işte jeopolitik durumlarda ötürü Warren Buffett'ın işte 2021 ile ilgili olarak yatırımcı mektubunu da biraz açarak keyifli bir analiz yapmak diye planladım. Şimdi şurada ilk başta ilk grafikte pandemiyi baz alarak ARK İnovasyon Fonu ve işte Berkshire Hathaway hissesini gösteriyorum. Burada pandemi şu noktadan baz, yani kapanmalar başlamadan önce, Mart ayı öncesi öyle söyleyeyim. Burayı 100 kabul edersek ARK İnovasyon Fonu, yani görüyorsunuz ilk başta Berkshire'da düşmüştü, beyaz olan çizgi. 2021 Mart ayına geldiğimizde yani pandemi öncesine göre 3x yapmıştı. Yani bu inanılmaz bir getiri tabii. Ama ondan sonra düşüş gösterdi. Kasım ayında Fed'in pivotuyla beraber işte klasik artan faiz ortamı, enflasyon ortamında para yakan büyüme odaklı şirketlere çok fazla talebin gelmeyeceği spekülasyonlarıyla beraber çok ciddi bir düşüş yaşamıştı. Şu anda hala pandemi öncesine göre %136 yukarıda ama şurada yani 14 Ocak'ta önemli bir kırılım gerçekleşti ve hatta çok uzun zaman yani bütün şu nokta, şu ayrışmada işte cash flow yok, negatif EBITDA'da para yakıyor, işte halbuki Buffett'ın şirketleri çok daha sağlam, düşük işte enterprise value EBITDA çarpanında vesaire, bunlara niye sebep olmuyor diyenlerin birdenbire böyle zafer çığlıkları attı ve evet görüyorsunuz değil mi? Burada bir çok ciddi bir balon vardı diyelim ve artık bu böyle bir şey yok. İşte Buffett öne çıktı. Tamam, peki böyle diyelim. Tamam, bunu kabul ettiğimizi varsayalım. Peki geçen hafta işte Hatta geçen hafta cumartesi günü, bu cumartesi günü işte Warren Buffett'ın 2021 ile ilgili olarak biliyorsunuz yatırımcılar mektubu yayınlandı. Şimdi bu yatırımcılar mektubunda şöyle, her yerden gene şey çıkıyor. Şöyle sayfa göstereceğim size. Yani üç tane önemli nokta var benim gördüğüm özünde. Birincisi şu gördüğünüz işte büyük pozisyonlanmalar. Bu pozisyonlanmalardaki dağılım günün sonunda. En önemli şey Apple biliyorsunuz. Yani Apple en büyük pozisyonu. Yani şu anda 161 milyar dolarlık 2021 sonuna göre Berkshire Hathaway'in Apple pozisyonu var. Peki o zaman soru şu noktaya bizi yönlendiriyor. Önceden de konuştuk bunu zaten. Yani Apple da günün sonunda bir teknoloji şirketi. Yani tamam, şu anda yeni nesil bir değer şirketine dönüştü ama Warren Buffett'ın da en büyük pozisyonu teknolojide. Soru neye dönüşüyor? Eğer Apple'da en büyük pozisyonun varsa inovatif teknolojilerde de ileride pozisyonlanmaz mısın sorusuna dönüşüyor. Bununla ilgili güzel bir veri var. 13F raporunda Warren Buffett'ın fonunun, Berkshire Hathaway'in en çok pozisyon arttırdığı hisse özünde bir fintech şirketi. Nubank, yani Latin Amerika'nın en büyük finansal teknoloji şirketinde en fazla pozisyon artışı yapmış dördüncü çeyrekte. 13F raporlarına baktığımızda. Şimdi birinci nokta o zaman bu ya. Doğru, birçok legacy diyebileceğimiz veya işte o cyclical süreçte ekonominin büyümesiyle gelecek veya faiz artışından nemalanacak birçok şirket söz konusu. Ama en büyük pozisyon Apple. Böyle bir gerçek var. Ve en fazla pozisyon arttırdığı noktada Nubank. 13F raporlarına baktığımızda bir fintech şirketi. Şimdi ikinci nokta bu raporda dört tane giant'tan bahsetmiş. Bu dört tane giant, işte şuradan görüyoruz, Our Four Giants diye bahsetmiş. Apple'ı güzel bir şekilde açıklamış. Ben burayı okumanızı tavsiye ederim. Benim zaten bahsettiğim şeylere denk geliyor. Ama aslında burayı okuduğunuzda şunu iyi bir şekilde gösteriyor size. Mega sermayeli teknoloji şirketlerinin nasıl yeni nesil değer şirketine dönüştüğü. İkinci nokta bu. Üçüncü nokta, burası çok tartışıldı. Cash pozisyondaki artış. Şimdi şunu şey yapayım, köşeye koyayım, şunu da indireyim. Şimdi Berkshire Hathaway Mevcutta 146 milyar dolarlık nakit pozisyonu var. Ve yaptığı şey kendi hissesini almak şu anda yani. Günün sonunda açıkladığı şey de o oldu zaten. Piyasadan kendi hissesini alıyor. Değerlemelerle ilgili birçok görüş söz konusu. Warren Buffett yani artık 90 küsur yaşına gelmiş biri. Tabii ki birçok kriz yaşadığı için mevcuttaki dijital dönüşümü çok iyi anlamıyor da olabilir. Yani şunu unutmayın. Warren Buffett'ın en büyük pozisyonu şu anda Apple ama en büyük kaçırdığı olay Google ve Facebook. Yani bunlara harcanan parayı görmesine rağmen bu şirketlerde pozisyon almadı. Şimdi bunu niye anlattım? Mektupta bizim daha önceden cash pozisyonumuzun böyle yükseldiği zamanlar oldu. Bu iyi sonuçlanmadı diye bir cümle var. Şimdi bunu görünce tabii insanlar aman tanrım o zaman geçmişe dönüp bir bakalım diyor. Yani cash pozisyonun yükseldiği zaman neler olmuş Berkshire Hathaway'de. 98 ile 99 arasında inanılmaz derecede yükselmiş ve ciddi bir çöküş yaşamış. Ondan ciddi bir azalış yaşamış. Çöküş yaşamış demiyorum, azalış yaşamış nakit pozisyonu. Çünkü endeks çöktü. Burada işte çok güzel fırsatlar doğdu ve nakit pozisyonunu değerlendirdi. İkinci nokta 2010, 2003 ile 2007 arasında ciddi bir yükseliş var. Bundan sonra biliyorsunuz mortgage backed securities'ten dolayı işte ABD finansal sektöründeki yaşanan sıkıntılardan ötürü ciddi bir çöküş yaşandı. Ondan sonra alımlarla değerlendirdim, hisse alımlarıyla değerlendirdim. Peki geldiğimiz noktada gerçekten bir çöküşe mi gidiyoruz? Yani Berkshire Hathaway'in pozisyonlanmasına baktığımızda, nakit pozisyonlanmasına baktığımızda bana çok öyle gelmiyor. Çünkü bu sefer yani olay ta 2010'dan başlamış. 2020'ye geldik, hala artıyor nakit pozisyonu. Demek ki burada Berkshire Hathaway çok önemli bir şey kaçırmış. O da dijital transformasyonun bir önceki stepi. İşte bu mega sermayeli teknoloji şirketi. FANG dersin, FANG dersin, FAM dersin. Yani o kadar çok şey diyebiliyorsun ki MAGA dersin bilmem ne. Yani o kadar çok akronim var ki burada kullanılan. Bu noktaya geldiğimizde en büyük pozisyon Apple. Ama yani asıl olay şurada niye değildi? Bunu sorgulamak lazım. Şimdi dolayısıyla Berkshire Hathaway'in nakit pozisyonunun çok ciddi olarak yükselmesi bizim gözümüzde bir kıyamet senaryosu yaklaşıyor demek değil.
Berkshire Hathaway'in mevcut durumda getirisinin ARK yatırım fonunun üzerine çıkması teknoloji tarafının çökmesi manasına da gelmiyor. Çünkü en büyük pozisyonu Berkshire Hathaway'in Apple günün sonunda. Peki o zaman yeni gelecek yöneticiler, biliyorsunuz artık Warren Buffett herhalde yani 5 sene daha bu işi yapmayacak diye düşünüyorum. Yeni gelecek kişiler en çok ne noktalarda pozisyon arttırıyor baktığınızda? 13F raporundan gördüğümüz gibi fintech şirketi mesela Nubank. Şimdi bütün bu kompozisyonu değerlendirdiğinizde tekrardan grafiği açalım. Warren Buffett mı, Cathie Wood mu sorusuna geldiğimizde bu soru aslında belki de eğlenceli, konuşulması çok zevkli bir şey ama doğru bir soru değil pek. Yani asıl belki de sorulması gereken soru teknolojide ve özellikle işte yıkıcı teknolojide pozisyonlanma zamanı ne zaman olmalı? Ne zaman doğru noktadadır? Şimdi burada benim anladığım kadarıyla ARK'ın bu derecede sert düşüş göstererek Berkshire Hathaway'in altına gelmesi artık burada bir miktarda belki de aşırı satış olduğunda göstergesi olabilir yıkıcı teknolojilerde. Dolayısıyla Buffett mı Wood mu tartışırız. Eğlenceli bir şey. <laughs> Konuşması zevkli bir şey. Ama teknolojide tekrardan pozisyonlanmanın doğru zamanı nedir sorusu artık herhalde yavaş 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 buna yaklaşıyoruz cevabını bize getiriyor. Mevcutta jeopolitik riskler bu kadar fena olmasaydı aslında birçok konuşacağımız, yani sadece yıkıcı teknoloji değil, teknoloji hissesi olarak, mega sermaye teknoloji olarak hisseler olurdu. Yani örnek veriyorum mesela Apple tarafına bakalım. Yani işte çok konuştuk <laughs> günün sonunda. Yani işte Kasım ayında 184'lerden, pardon Ocak ayında 184'lerden jeopolitik risklerle beraber 152'lere kadar geriledi. Yani resim gibi trade edilmiş ya hisse. 200 günlüğüne gelince tak diye yükseltmişler yani. Microsoft'a baktığımızda, hatta öyle yapmayayım, şuradan direkt size Warren Buffett'ın kaçırdığı akronimi açayım, FANG'i açayım. Microsoft arkadaşlar sene başından beri %11 düşüş yaşamış durumda. 52 haftalık ortalamasından %14 düşüş yaşamış durumda. Nvidia %30 düşüş yaşamış durumda 52 haftalık ortalamasında. Facebook daha özel bir durumu var onun biliyorsunuz ama %45 düşüş yaşamış durumda. Twitter %54 düşüş yaşamış. Amazon %18 düşüş yaşamış. Yani gelinen nokta şu.
Berkshire Hathaway sizce şu yükselen kişi ilk başta kendi hisselerini almakta kullanıyor ama bu geri çekilmelerde artık nasıl kullanıyordur? Benim düşüncem mega sermaye teknoloji hisselerini net bir şekilde değerlendiriyor ve yıkıcı teknolojileri de yavaş yavaş bünyesine alıyor. Dolayısıyla Warren Buffett mı, Cathie Wood mu? Bence ikisi de cevap olarak aynı soruya, aynı noktaya çıkıyor. Teknoloji, yıkıcı teknoloji, dijital dönüşüm kalıcı mı değil mi? Pandemi sonrası bence net kalıcı. Dolayısıyla cevabımız artık teknoloji hisselerinde yavaş yavaş satış dalgasının sonuna yaklaştığı noktasıyla bağlı olarak mega sermayeli hisselerde pozisyonlanmaların artacağı yönünde olabilir. Dinlediğiniz için çok teşekkürler.